Sayın Bakanım. Muhtar.
İyi tamam, hadi hayırlısı inşallah. Ne var ne yok? Motorcu musun? Evet. Çok değerli, kıymetli arkadaşlar. Çok heyecanlıyız tabii. 4,5 aylık aradan sonra inşallah bu gece açılacağız denize. Tabii 4,5 ayda hazırlıklarınızı yaptınız, bakım onarımlarınızı yaptınız, tekneleri yeniledik, ağlarımızı yeniledik. İnşallah bereketli bir sezon olur. Hakikaten heyecanlıyız, sevinçliyiz. İnşallah milletimize ucuz balık yedirmenin, ucuz ve kaliteli balık yedirmenin heyecanı içerisindeyiz. Tabii bizler de bakanlık olarak sizin sektörde balıkçılık önünde olabilecek bütün sorunları ortadan kaldırmak için hummalı bir çalışma yapıyoruz. Hem bugün Poyrazköy'de bu anlamlı günde sizlerle birlikte olmak istedik. Hem sizi dinlemek istedik ve birazdan da sizlerle birlikte denize açılacağız. İnşallah bereketli, hayırlı bir sezon geçiririz ve teknelerimiz balıkla dolar. Biz bu akşam sizleri dinleyeceğiz. Sizlere bu akşam eşlik edeceğiz. Ondan sonra da biz yine geliriz buralara, merak etmeyin. İnşallah. Biz bakanlık olarak sonuçta sizin sorunlarınızı çözmek için buralardayız. Hakikaten ülkemizin dört bir tarafında çok kaliteli güzel balıkçı barınakları yapıyoruz. Oralarda sizin daha iyi kaliteli hizmet vermek için, daha iyi şartlarda çalışmalarını sağlamak için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz. Tabii bu yaptığımız işlerde sizin yönlendirmeniz, talepleriniz, istekleriniz bize de rehber olacaktır. O yüzden biz bu görüşmeleri, sizleri ziyaretlerimizi çok kıymetli buluyoruz. Böyle keyifli bir yerde, İstanbul Boğazı'nın en güzel yerinde, Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün altında yaşamak ve bu işi yapmak herkese nasip olmaz. <laughs> Onun da kıymetini bilin bir taraftan. <laughs> İnşallah çok bereketli, hayırlı bir sezon geçiririz. Çok anlamlı bir gündeyiz ve anlamlı saatlerdeyiz. Saatlerden sonra inşallah bu senenin ilk sezonun balıklarıyla tanışacağız. O yüzden biraz da sizleri dinleyelim. İnşallah ondan sonra da teknelerimize geçeceğiz. Sizlerle bu deneyimi yaşayacağız birazdan.
Halka yansıtıyoruz. Halk güzel
7 mil açığa kadar aynı genişlikte trafik hattı devam etsin.
3 günlük daha bir işimiz var ya.
Değerli arkadaşlar, bugün Poyrazköy'deyiz. Poyrazköy Balıkçı Barınağı'ndayız. Tabii bugün çok önemli bir gün. 4,5 aylık bir aradan sonra teknelerimizi yeniledik, bakım onarımlarını yaptık, ağlarımızı yeniledik. Artık yeni sezona hazırız. Bu gece itibariyle balıkçılık sezonumuza başlıyoruz. Sezonumuz inşallah bereketli geçer. Teknelerimiz balıkla dolar. Tabii balıkçılık çok meşakkatli, zor bir iş ama kutsal bir iş. Bütün vatandaşlarımızın sofrasına ucuz ve kaliteli balık göndermek için balıkçılarımız büyük bir özveriyle çalışacaklar, emek üretecekler.
Ekmeğini taştan çıkarmak ne demekse denizden ekmeğini çıkarmak da aynı şey. O yüzden hakikaten bu meşakkatli görevi yapan bütün balıkçı kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. İnşallah bu sezon de başarılı bir şekilde geçer. Şu an İstanbul Boğazı'nın Karadeniz yakınlarındayız. Tabii İstanbul Boğazı çok önemli. Boğaz'da balık yollarının, balık göç yollarının önemli bir geçiş güzergahı. Tabii İstanbul Boğazı'nın kıyılarında, Karadeniz tarafında, Marmara Denizi'nde önemli balık avlanma alanları var. Poyrazköy, Rumeli Feneri, Sarıyer, bunlar tabii balıkçılıkla geçinen köylerimiz bunlar. İnşallah bu sezon verimli bir sezon geçecektir. Tabii İstanbul Boğazı'nda dünyanın en zor geçiş güzergahlarından bir tanesi. Özellikle 40 bin civarındaki geminin geçiş yaptığı çok önemli güzergahlardan bir tanesi. Bu önemli trafik yoğunluğunun olduğu bölgede balıkçılarımız da önemli bir işlevi yerine getiriyorlar. Tabii Kanal İstanbul'un planlaması aslında ki buradaki bu ihtiyaçlardan doğan bir planlama. O yüzden hem bu küresel lojistik ticaret hacimlerinin artması, hem Marmara Denizi'nde, Karadeniz'deki bekleme sürelerinin azaltılması, İstanbul Boğazı'nın İstanbullulara kalması için İstanbul Boğazı'nın yükünün hafiflemesi gerekiyor. Onun için de en kısa zamanda İstanbul kanalını da yaparak Boğaz'daki bu riskleri ortadan kaldıracak, bu tehlikeleri ortadan kaldıracak ve İstanbul Boğazı'nı İstanbulluların hizmetine sunacak önemli bir proje Kanal İstanbul projesi. Orada da çalışmalarımız etap etap başladı, devam ediyor. Tabii uzun soluklu dünyanın en büyük altyapı projelerinden bir tanesi. Onu da süresi içerisinde bitirmek için de şu anda ulaşım yollarıyla birlikte hizmetimiz devam ediyor. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde basına da yansıdı. Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nin ülkemize vermiş olduğu hakları yerine getirerek Boğaz'daki uğraksız geçişlerdeki fiyat tarifesini yeniden düzenledik. Biz Türkiye olarak İstanbul Boğazı'ndan uğraksız geçenlerden Fener Talihsiye ve sağlık ücreti alıyorduk. Onu da günümüz koşullarına uyarlayarak yeni bir düzenlemeyi de faaliyete geçirmiş olduk. Tabii denizlerimiz bizim mavi vatanımız, egemenlik sınırlarımızın tam devamı. O yüzden mavi vatanımızdaki gücümüzü de her geçen gün pekiştiriyoruz. Hem balıkçılarımızın destekliyoruz, onların daha kaliteli, güvenli hizmet verebilmesi için ülkemizin dört bir tarafında balıkçı barınakları, kaliteli, konforlu balıkçı barınakları yapıyoruz ve yapmaya da devam edeceğiz. Ayrıca balıkçı barınaklarımızdaki su seviyelerini artırmak için de tarıma gemilerimiz bedelsiz olarak vatandaş balıkçılarımıza hizmet etmek için dört bir tarafta da çalışıyorlar. Tabii ülkemiz hem balıkçılık sektöründe hem liman sektöründe hem deniz ticaretinde de çok önemli gelişmeler var. Özellikle balıkçı teknelerimiz, gemilerimiz, gemi inşaat sanayisinde de çok önemli gelişmelerimiz var. Dünyanın balıkçılık sektöründeki en büyük ülkeleri olan İzlanda, İrlanda, İngiltere gibi ülkelere balıkçılık tekneleri, balıkçılık avlama tekneleri ve balık taşıma tekneleri ihraç ediyoruz. Yine yat Gemilerinde de ülkemiz dünyanın öncülerinden bir tanesi. Bütün sektörlerle birlikte denizcilik sektöründe bütün varlığımızı bütün dünyaya hissediyoruz. Bundan sonra da bunlar devam edecektir. Tabii bu gece çok heyecanlı bir gece. Balıkçılarımız için ve bizlerimiz için çok heyecanlı bir gece. İnşallah bu geceden sonra yine bu balık avlanma mevsiminde bereketli, hayırlı, bol kazançlı bir sezon geçirmesini diliyoruz balıkçılarımız için. Buradan balıkçılarımıza sesleniyoruz. Provanız neta, dümeniniz via, rüzgarınız kolayına, bahtınız açık olsun. Allah'a emanet olun. Allah kolaylıklar versin diyoruz. Hayırlı uğurlu olsun balıkçılık sezonumuz.
Efendim siz sever misiniz balık?
Teşekkür ediyoruz abi.
Palamut sezonu şu anda.
Sevilmez olur mu?
Şu an palamut sezonu.
İşte bakacağız bu gece ne çıkacak. Balığın her türlüsünü. Denizden çıksa yerim diyoruz işte, biliyorsunuz.
Evet.
<laughs> Evet, Barbaros Hayrettin Paşa da denizlere hakim olan cihana hakim olur demişti. O aynı doğruluğunu ve güncelliğini bugün de koruyor. O yüzden hakikaten ülkemiz denizcilik sektöründe ve mavi vatanımızda bütün gücüyle varlığını bütün dünyaya hissettirdi. Hissettirmeye de devam edecek. Başarılar diliyoruz bütün arkadaşlara. Hayırlı, bol kazançlı bir sezon diliyoruz. Bir tekne yani başka bir şey.
Gelelim büyüklerini alalım. Yarınız ağlasın, yarınız gülsün hadi.
Fotoğraf çektiriyor mu? Ve en çok yine ben çıkıyorum yani.